Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 28 Haziran Cuma günü gelecek olan ürünler bizim BİM markete erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 28 Haziran Cuma günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber bakalım arkadaşlar. Hemen sizlere şunu göstereyim. Bakın böyle bir cam markasının şöyle bir tavası var arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim şuradan. Bu böyle 20 santimlik döküm tava olarak geçiyor. Gayet de güzel bir ürüne de benziyor. Şu şekilde göstereyim. Çok güzelmiş. Bunun fiyatı ise şu an göremedim. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın şöyle. Bayağı döküm ağır bir tava. Şöyle. Çok güzelmiş bu da. Şöyle göstereyim hemen. Hemen şuraya da. Burada da yine böyle buz aküsü var. Bunların da fiyatları ise yine fiyatını görmedim. Hemen şöyle bir de bu şekilde tava var. Bu da böyle emojili pankek tavası. Bu da bayağı güzelmiş. Şöyle de göstereyim hemen. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle. Bu buz aküleri 15 liraymış. Şöyle. Gayet güzel. Hemen burada ise çok amaçlı makaslar var diyor. Hemen makası da göstereyim sizlere. Bu makaslar da çok iyi. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise 59 lira arkadaşlar bu da. Böyle çok güzel makas çeşitleri 59 lira. Ve hemen şurada ise bıçak bileyici. Fiyatı ise 159 lira arkadaşlar bu da. Gayet güzel. Bundan ben de kullanıyorum. Çok güzel gerçekten. 159 lira. Hemen şurada ise Colena'nın şu şekilde böyle bakın bir seti var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle çıkartmışlar tabii ki. Bakın. Şöyle bir tabağı var. Şu şekilde görüldüğü gibi bir adet böyle büyük tabağı. 6 adet şöyle pasta tabağı, 4 adet de şöyle reçelliği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim bunu da. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle bunlar da Hobby Life markasının, şöyle göstereyim. Bunlar da tek fiyat ürünlerden. Fiyatları ise 17 lira. Böyle tek fiyat ne alırsanız fiyatları 17 lira. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde saklama kapları. Hemen burada ise şöyle Tefal'in şu şekilde servis seti var. Fiyatı 300 lira arkadaşlar. Hemen şöyle bir çıkartayım, göstereyim sizlere. Böyle 5 parçadan oluşuyor. Hemen bakalım. Şöyle göstermeye çalışayım bakın. Böyle bir kepçesi.
Bakın şöyle bir spatulası var. Bu biraz daha geniş bir spatula. Şöyle kaşığı, çok güzel ürünleri varmış. Şöyle çırpıcı ve kaliteli gerçekten. Bakın hepsinin üstünde de böyle Tefal yazıyor zaten şu tutma yerinde. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise biraz daha ince bir spatulası var. Bunlar gerçekten çok güzel. Dediğim gibi fiyatları ise 300 lira. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim. Yuvarlak çerezliklerden var. Dörtlü bir şekilde fiyatları ise 100 lira. Bunlar da gerçekten çok çok güzeller. Şöyle göstereyim sizlere bakın. 4 adet bu şekilde fiyatları 99 lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim. Bakın burada ise Ragle'nin desenli meşrubat bardakları var. Her biri 290 cc. Şunlar da bakın böyle. Fiyatları ise 79 lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Çok güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Paşabahçe'nin Gaia serisinden şöyle bir meşrubat bardağı var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Böyle altılı bir şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 179 lira arkadaşlar şöyle. Çok güzelmiş bu da. Çok şık, çok güzel duruyor. Uzunca bir bardak. Bilginiz olsun. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğer ürünlere. Burada ise bakın şöyle tuzluklardan var arkadaşlar. Şöyle 15 lira fiyatı. Çok güzel tuzluk çeşitleri. Ve şöyle bir borosilikat kupa var. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Böyle gayet güzel kahve bardağı borosilikat bir kupa. Şurada ise Colorina'nın 720 cc büyüklükte. Şöyle bir göstereyim hemen. Saklama kapları böyle farklı farklı renklerde. Bir de böyle gri rengi var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Gri kapaklısı. 39 lira bunların da fiyatları. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle Love'ın derin kilitli saklama kabı var. Bakın bu da bu şekilde. Çok güzelmiş bu da. 79 lira arkadaşlar. 700 cc büyüklükte. Hemen yine kilitli saklama kabı 400 cc büyüklükte. 52 lira bunun da fiyatı. Şu şekilde. Bir de bu dikdörtgen, bir de kare olanı var. 370 375 cc büyüklükte, fiyatı ise 49 lira. Ve şöyle 720 cc büyüklükte bu biraz böyle kare. Fiyatı ise 69 lira. 1150 cc büyüklükteki ise o da 89 lira arkadaşlar, şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Chef's Pro markasının şöyle tek fiyat çelik ürünleri var. Hemen göstereyim bunu da. Bakın bunlar da gayet güzeller. Fiyatları ise 249 lira.
Şöyle. Bir de bakın böyle derin olanı var. 249 lira bunlarda. Şöyle kum saati, tuzluk, turşuluk ve zeytinlik diyor arkadaşlar şöyle. Bunların da fiyatları ise 45 lira. Çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın melamin büyük kaselerden var. Bakın şöyle çok güzel büyük kaseler. Hemen bir de şöyle bir desenlisi var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise yine melamin kayık tabaklardan var. Şöyle yine limon desenlisi ve şöyle bir zeytin desenlisi var. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Melaminle hale kepçe altlıklarından da var. Ben onu da göstereyim. Bu da yine limon desenlisi. Bir de şöyle kepçe altlığını da göstereyim. Bakın çok güzel. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bunlarda. Bilginiz olsun. Hemen şöyle Chef's Pro, Chef's markasının şöyle bir tavası var arkadaşlar. 26 santim çapında. Fiyatı ise 189 lira. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise bakın şöyle sütlük var. Yine Chef's markasının. Fiyatı ise 229 lira arkadaşlar bu da. Ve hemen burada ise bakın şöyle Chef's markasının 26 santimlik krep tavası var. Bunun da fiyatı ise 169 lira. Gayet güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Kuleyna markasının şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bir tabakları var. Bunlar böyle pasta tabağı 15 santim olarak geçiyor ölçüleri. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp göstermek istiyorum. Şöyle bakın bu şekilde. Dediğim gibi küçük böyle 15 santimlik tabaklar gerçekten güzel de duruyor. Bu şekilde. Bunlar da böyle. Çok güzel böyle terlikler de var. Terlikler de geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle farklı farklı tokalı böyle boncuklu. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın. Çok güzeller bunlar da. Şöyle farklı farklı tokalılar da var. Şu şekilde olanı da var bakın. Şimdi göstereyim hemen. Çok güzel. Modeller gerçekten çok güzelmiş. Şurada çok güzel duruyor. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Tokalı terlikler 99 lira. Sandaletler varmış. Sandaletler de 199 lira. Çift tokalı terlikler 84 lira 50 kuruş. Gold terlik 99 lira şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle çapraz bantlı terlikler diyor. 169 lira şöyle tokalılar var. Bunlar da 269 lira. Şu şekilde çok güzel ürünler var. Bakın. Bir de şöyle ayakkabılar var. Çok güzel ürünler.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Böyle Bonera markasının şöyle sahanı, hemen sahanı da göstereyim. Bunun da fiyatı ise 109 lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle bir sahan. Bonera markasının şu şekilde 109 liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde gayet güzel de bir ürün. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bakın bir de şöyle servis tabağı, hemen göstereyim. Desenli oval sunumluk olarak da geçiyor. 39 lira 50 kuruş bu da. Şöyle bakalım hemen şuna da. Gayet güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Bakın şöyle sepetlerden var. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzel sepetler. Fiyatlarını şu an göremedim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen. Bu şekilde ürünler. Bir de şöyle bunlar da 65 lira. Bakın şöyle tabaklar. Hemen manuel su pompası var arkadaşlar. Bu da 29 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle sarımsak kesme panosu diyor. Şu şekilde bunlarda. Bunların da fiyatları ise 99 lira. Gayet güzel böyle kesim panoları. Hemen şurada ise süzgeçler var. 49 lira 50 kuruş bu şekilde bakın. Gayet güzel ürünler. Şurada ise şunu da göstereyim. Bakın sızdırmaz saklama kabı var. 250 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle ahşap görünümlü böyle kulp kısmı servis ürünleri. Bunun fiyatını şu an göremedim maalesef arkadaşlar. Hemen burada ise yine servis ürünleri var bakın. Bunlar da gayet güzel. Bir de şöyle farklı bir rengi daha var. Bunu da göstereyim. Şöyle servis ürünleri. Piknik hasırlarından var. 179 lira arkadaşlar bu. Bu da gayet güzel bir ürün. Hemen şurada ise yine plaj hasırı var. Bu da şöyle. Fiyatı ise 69 lira. Yine plaj hasırı sanırım. Bu da plaj hasırı. Böyle piknik hasırı. Gerçekten güzeller. Hemen şurada ise şunu da göstereyim. Bulaşıklık var. Şöyle. Fiyatı ise 69 lira bu bulaşıklık. Beyaz renginde. Burada ise bakın deterjanlık var. Bu deterjanlık da şöyle. Baya büyük, 6 litrelik sanırım. Evet, 6 litre arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise 65 lira. Şu şekilde. Böyle ürünler.
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle simli bardak altlığı 15 lira bunun fiyatları. Şöyle yine sepetler şu şekilde. Bakın bir de şöyle peçeteliklerden var. Bunların da fiyatları ise 10 lira. Şöyle Arpila markasının şu şekilde yuvarlak ve muffin kalıbı olarak geçiyor. Bunlar böyle kek kalıbı. Gayet güzeller. Bir de şöyle muffin kalıbını da göstereyim sizlere. Bakın o da bu şekilde. Bunların da fiyatları ise 249 lira arkadaşlar. Şöyle. Kek ve muffin kalıbı 249 lira tanesi. Şöyle bakın dekoratif ürünler de var şu şekilde. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle. Hemen burada bakın tabaklardan şöyle göstereyim. Bunların da tane fiyatı 34 lira. Pardon, 37 liraydı bunların fiyatları tanesi. Bakın hem servis tabağı hem de şöyle pasta tabağı var. Chefs'in şu şekilde bıçakları var. İkili bıçaklar. Şöyle bir de farklı bıçak çeşitleri var. Bunlar da bu şekilde 45 liraydı sanırım bunların fiyatları. Şu an göremedim fiyatlarını maalesef. Hemen burada ise şunu da göstereyim. Şöyle bir saklama kapları var. Buna da hemen bakalım fiyatlarına. 49 lira fiyatları tabii ki değişiyor. 79 lira, 49 lira bu şekilde böyle saklama kapları. Hemen şurada yine böyle farklı kapak rengiyle bakın böyle gri kapak rengi var. Şu şekilde. Çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Hemen burada ise yine böyle daha büyüğü var. Şöyle şeffaf badyalardan var. Hemen şurada ise Hisar'ın şöyle bir kaşıkları var. Hemen göstereyim. Bunlar da gayet güzel. Yemek kaşığı 219 lira. Altılı bir şekilde yemek çatalı, o da 219 lira. Tatlı çatalı 179 lira. Tatlı kaşığı 179 lira. Bu şekilde böyle kaşık çeşitleri. Bir de böyle çatal. Hemen onu da göstereyim şöyle. Gayet güzel de deseni var arkadaşlar. Bunlar böyle kutunun içinde 6'şer tane şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle büyük böyle saklama kapları var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzeller. Yine böyle tabaklar şöyle. Fiyatları 65 lira arkadaşlar bunlar. Bir de şöyle bakın saksılar var. Saksılar da gerçekten güzel. Hemen göstereyim onu da sizlere. Dolu dolu ürün çeşitleri var. Bakın şöyle saksılar şu şekilde. Böyle gold renginde gayet güzel ürünler. Şöyle sepetler, bunlar da yine 65 lira. Dolu dolu güzel ürünler var. Şöyle saksılar.
Bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada da yine saksı çeşitleri var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Şöyle farklı farklı saksı çeşitleri var. Bakın bir de şöyle olanları var. Bu gerçekten çok kaliteli ve kalın duruyor. Şöyle. Bakın böyle saksı çeşitleri. Bu şekilde ürünler. Daha büyük olanlar da var. Hemen bunları da göstermeye çalışayım. Bakın. Daha küçükler, daha büyükler. Bunlar böyle daha büyük saksı. Fiyatları da tabii ki değişiyor. Böyle kaktüsler için var. Küçük minik böyle renkli. Bakın. Moru, pembesi, yeşili. Şöyle. Bakın bunlar da bu şekilde altlıkları da var tabii ki bunların. Şöyle saksı çeşitleri. Çok güzeller bunlar da bakın. Bunun daha uzunu büyüğü de var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine saksılar. Çok güzel saksı çeşitleri. Bu şekilde. Bunlar da böyle kaktüs, sukulent için gerçekten çok güzel, ideal de olur. Bunları da göstereyim. Farklı farklı renklerde. Büyüğü küçüğü yine bu şekilde boyutları var. Bakın. Gayet güzeller. Şöyle bir rengi de var. Beyazlar da var tabii ki. Şöyle. Şu şekilde renkleri. Hemen burada ise bakın çok güzel terlik çeşitleri var. Şunları da göstereyim sizlere. Şöyle terlikler. Bakın dolu dolu terlikler geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel. Şöyle çocuklar için terlikler. Hemen buradaki saksıları da göstereyim sizlere. Bakın. Bunlar da çok çok güzel büyük saksılar arkadaşlar. Şöyle. Bunda her şey olur. Baya geniş içi şu şekilde. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bunun farklı rengi de var. Bakın şöyle.
Bu şekilde çok güzel saksı çeşitleri geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle Philips'in 3000 serisi olarak geçiyor. Şöyle süpürge makinesi. Fiyatı ise 4799 lira. Hemen burada ise bakın Relax var. Şu Relax'ı da göstereyim sizlere. Bu da 2 litrelik bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir termos. 2 litrelik termos. Hemen şunu da çıkartıp yakından göstermek istiyorum sizlere de. Şöyle bir termos. Bu da gayet güzel. Bundan ben de kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve kaliteli de bir ürün. Şu şekilde. Bakın. Bunun da fiyatı ise 399 lira arkadaşlar. Şöyle bir termos. Hemen bir de yine Relax'ın şu şekilde bakın böyle termosları var. 750 milimlik, fiyatı ise 279 lira arkadaşlar bunlar da. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem şöyle bir göstereyim sizlere bunları da. Bunlar da şu şekilde termoslar. Bakın böyle. Gayet güzel termos çeşitleri. Dedim 750 milimlik fiyatı 279 lira. Diğeri ise 2 litrelik. Onun da fiyatı ise 399 lira arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. 28 Haziran Cuma günü gelecek olan ürünlerin bir kısmını çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.